Vücudumuzda bulunan her uzvun, her dokunun, her parçanın mutlak bir işlevi vardır. Bu nedenle hiçbirini kaybetmek istemeyiz. Ancak bazen bir uzvun kesilmesi zorunlu hale gelir. İşte buna tıp dilinde amputasyon denir. Amputasyon veya otoamputasyon, yani cerrahi müdahale ile bir uzvun kesilmesi ya da kendiliğinden çürüyüp kopması. Dünya genelinde benimsenmiş olan amputasyon, yani hasta olan uzvun kesilerek bedene yayılmasını engelleyen tedavi yöntemine karşı Türkiye'den umut verici bir ses yükseldi. Doktor Yusuf MARAŞLI ve ekibinin uzun yıllar yaptıkları çalışmalar olumlu sonuçlar vermeye başladı. Birinci önceliği uzuv kaybı olmadan tedavi etmek olan Doktor Yusuf Maraşlı'nın ünü kısa sürede tüm dünyaya yayıldı.
Komplike yaralar ve ampute edilmesine kurul kararıyla karar verilmiş olan hastalardan, yani ağır vakalardan bahsediyorum. Ee, biz bunları kestirmek istemiyoruz. Farklı tedavilerle kurtarma ihtimalimiz çok çok yüksek.
Sve je bilo neefikasno, neuspješne operacije, bez cirkulacije krvi,
Hepsi başarısız. Bütün yapılan e, işlemler, tedaviler, stent, bypass hepsi başarısız olmuş.
Şekere bağlı, dolaşım bozukluğuna bağlı veya orada oluşan herhangi bir nedenle oluşan e, anaerob enfeksiyonlara bağlı olarak ya da geçirilmiş kazalar ve benzeri durumlardan kaynaklı insanlar e, alt ekstremitelerde özellikle, yani ayaklarda, bacaklarda, parmaklarda ciddi sorunlar yaşanıyor. E, tedavi, medikal tedavi uygulanıyor genellikle. Eğer kabuklanma falan olursa o zaman eksize ediliyor.
jer je bilo upitno da se ovaj amputira potkoljenica zbog cirkulacije koje nema.
Dizden aşağısını kesmek istemişler.
Za sada je dobro i sada liječimo ranu nakon amputacije prstiju.
Şimdilik iyi gidiyor. Yarayı tedavi ediyor Türkiye'de.
Bizim burada dokuz yıllık yaptığımız bir çalışmayla e, farklı yöntemlerde uygulayarak yüzde yetmişin üzerinde ampute olacak hastaları yüzde yetmişin üzerinde bir başarıyla tedavi edebiliyoruz.
Šivanja, operacije, plastične kirurgije, ortopeda i ostalo.
Tedavisi hepsi e, operasyonlar, dikimler, derinin birleşimleri hepsi Türkiye'de yapıldı. yirmi gündür.
Tu sam već tri tjedna, dvadeset dana i dobro se osjećam. Ima i napretka.
yirmi gündür buradayım ve iyi gittiğimi hissediyorum ve kendimi de çok çok daha iyi hissediyorum.
Rana zarasta, dobro izgleda, bolje se osjećam.
Yara kapanmaya başlamış. Çok çok daha iyi ve çok çok daha iyi hissediyorum kendimi.
I cirkulacija krvi je bolja, kao i sama rana.
Kan dolaşımım da daha iyi gidiyor.
Tabii öncesinde genel hikayesini, laboratuvarını, görüntülemelerini ve fotoğraflarını istiyoruz. Her hastayı da kabul etmiyoruz. Ee, ona göre de karar veriyoruz.
Doktor je jako profesionalan, dobar.
That's it. Yusuf Bey, doktorumuz Yusuf Bey gerçekten ciddi anlamda profesyonel ve işin ehli bir doktor.
Preuzeo u svoje ruke da me liječi, da riješi situaciju sa velikom nadom i
Onun onun eline geçtim ve büyük bir umutla onun elinde tedavi gördüm.
mogu reći sa sigurnošću da će biti uspješno. Da stanem na svoje noge normalno.
Kesinlikle eminim ve iyi alacağı, olacağına inanıyor ve ayağa kalkacağına inanıyor.
Kişiye özel tedavi e, yapmak gerekiyor ve biz de tedavi yöntemlerimizi hepsini kişiye özel, multidisipliner bir yaklaşımla, bir ekip olarak E, yapıyoruz. İşte bu yara tedavisinde kimler var? Dahiliye e, hekimlerinden tutun, enfeksiyon hastalıklarından girişimsel radyologdan e, ve ben olmak üzere bir ekip halinde çalışıyoruz. Bir ekip halinde de her hekim kendi üzerine düşen görevi yaptıktan sonra yaralarda ciddi bir netice alabiliyoruz.
İyileşmesi güç amputasyon süreci yaşamaya yüz tutmuş ağır vakaların Türkiye'de bir Türk hekim tarafından tedavi ediliyor olması, sağlık alanında ülkemiz adına büyük bir gurur kaynağı olurken, dünyanın birçok yerinden insanların beden bütünlüğünün bozulmadan sağlıklarına kavuşması ise insanlık adına çok önemli bir adımdır.